Sarı kedi koltuğu benden aldı. Gitmiş boncuğa vermiş. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bana kıyamadığı koltuğu boncuğa vermiş. Kendi yanında nöbet tutuyor. Hiç kimse yanına gelmesin diye. Ulan sarı kedi çok şikayetçisin var ya. Koltuğa el koydun. He. Bak geçti yanına. Bak bak. Hemen romantik ikili gene yan yanalar. Romantik ikili. Romantik ikili bir arada. Sarı kedi, boncuk. Ana nasıl bak boynunda nasıl dayıyor, nasıl dayıyor. O da yalnız, o da arkadaş arıyor. Oy, oy, oy. Bunlar büyük dost arkadaş olacaklar bunlar. Birbirlerine yoldaş olacaklar herhalde. Umarım iyi arkadaş olurlar. Kopmazlar birbirlerinden. Ama kara korsan gelirse buna huzur vereceğini sanmıyorum. Bak bakışa bak bakışa. Boncuk, boncuk. Sarı kediye ters bakma boncuk. Sarı kedi koltuğun sahibi. Ona göre. Koltuğun sahibi sarı kedi. Boncuk. Boncuk Hanım. O yüzden senin de uyumlu olan ne kadar tatlısın sen Boncuk. Boncuk ne kadar tatlısın sen. Bak bakayım bana. Boncuk bak bak bakın bak boncuğa bak. Ne kadar masum. Oy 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 oy. Boncuk. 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 Sarı kedi. Bak bakayım bana. Sahip çık. Boncuğa sahip çık bak. Kara korsan dövüyor kızı. Anladın mı? Boncuğa sahip çıkacaksın. Kulaklarını çekerim senin. Ne yapacaksın? Boncuğa sahip çıkacaksın. Bak o gelmiş sana, senin kanatlarının altına sığınmış. Koltuğuna da oturmuş. Boncuğa sahip çıkacaksın. Boncuğu da ezmeyeceksin. Anladın mı? Anladın mı beni? Şşt! Boncuk bu sana bir şey derse söylüyorsun bana, tamam mı? Boncuk. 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 Bu sarı olan sana bir şey derse kulaklarını çekerim bak ha. Onun kulaklarını çekerim. Söyle. Haberin olsun sarı olan. Lan dinliyor musun beni? Boncuğa sahip çıkacaksın. Boncuğun ihtiyaçlarını karşılayacaksın. Yemeğini, suyunu, yatacağı yeri ayarlayacaksın. Tamam mı? Arkanı dönüp böyle şey yok.
Madem boncuğu yanına getirdin, koltuğuna da oturttun. O zaman boncuğa sahip çıkacaksın. O kızcağıza bak, o masum sahip kızcağıza sahip çıkacaksın. Tamam mı? Anlaştık mı? Şşt, bana bak, anlaştık mı? He? Anlaştık. Hele bir bakma kıza, hele bir boncuğa sahip çıkma. Bak ben senin o sarı kulaklarını nasıl gerdiriyorum. Bana bak bana. Erkek adam bana bakar. Hadi dön bana. Bana dön. Niye arkan dönük oğlum? Bana baksana. Şşt. Gene bir yamuk yapacaksın herhalde bu kızcağızı. Alo. Lan niye yandan bakıyorsun? Yandan çarklı. Sarı olan. Hadi bakayım şöyle bir uzaklaşayım ben hadi. Ne yapıyorsun kız sen? Sen ne kadar tatlısın öyle. Sen ne kadar tatlısın öyle. Ne kadar mazlumsun sen öyle. He? Sen ne kadar mazlumsun. Ne kadar mazlumsun. Bak bak. Ne kadar tatlısın sen öyle. Tatlı kız. Buldun yakışıklı olanı yanına yanaştın. Değil mi? Heh. Hadi bakayım yatın uyuyun orada. Sokun birbirinize, üşümezsiniz. Sabaha kadar üşümezsiniz burada. Sabaha kadar uyuyun. Bak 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 şunlara bak, şunlara şunlara. Sokulun birbirinize. Birbirinize sokulursanız üşümezsiniz. Heh. Yanaş. Birbirinizi ısıtın bakayım. Gençler. Hadi bakalım. Oy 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 oy. Oy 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 oy.